Ümmet olmak birlik olmaktır. Muhterem Müslümanlar, dün olduğu gibi bugün de zalimler ümmeti Muhammed'i bölüp parçalama, İslam beldelerini işgal etme emellerinden vazgeçmiş değillerdir. Gazze'de küçük büyük, kadın erkek demeden insanları öz vatanlarına diri diri yakmakta, büyük bir soykırım gerçekleştirmektedir. Her geçen gün yüzlerce masum insan ya bombalar altında can vermekte ya da açlıktan ölmektedir. Yaşanan bu acıların temel sebebi zalimlerin güçlü olmaları değil, Müslümanların dağınık, parçalanmış, tepkisiz ve duyarsız olmalarıdır. Aziz müminler, aşırı dünya sevgisi ve ölüm korkusu heybet ve azametimizi düşmanlarımızın kalbinden söküp atıyor. Yüce Rabbimizin topyekün Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, bölünüp parçalanmayın emrine rağmen bizler dünyevi menfaatler ve şahsi ihtiraslar uğruna gün geçtikçe birbirimizden uzaklaşıyoruz. Bu durum ise zalimlerin zulümlerini arttırmalarına sebep oluyor. Değerli müminler, yeryüzünde barışın yeniden hakim olması ancak ümmeti Muhammed'in kardeşlik temelinde bir araya gelmesi, birlik ve beraberlik içerisinde hareket etmesiyle mümkündür. Birbirimize haset etmeyin, birbirinize kin beslemeyin, birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Hadisi gereğince bir binanın tuğlaları gibi birbirimize kenetlenmemizle bir bedenin azaları gibi birbirimizin acılarını paylaşmamızla mümkündür. Rab olarak Allah'ı, din olarak İslam'ı ve peygamber olarak Hz. Muhammed Mustafa'yı kabul eden herkesi İslam ailesinin bir parçası olarak görmemizle kardeşliğimiz mümkündür. Siz insanlar için ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten men edersiniz. Ayeti gereği iyiliği emretmemiz, kötülüğe engel olmamız da mümkündür. Kıymetli Müslümanlar, zulüm elbet son bulacaktır. Mazlumlar mutlaka kurtuluşa erecektir. Buradan vicdan ve insaf sahibi insanları bir avuç cinayet şebekesi ve suç ortaklarına karşı duyarlı olmaya, onurlu tepkilerini ortaya koymaya davet ediyorum. Özellikle de zalimlerin mallarını boykot etmeye davet ediyorum. Zalimin malını boykot etmemek zalimle ortaklık etmektir. Zalime yardım etmektir. Zalime silah yardım etmek demektir. Unutmayalım ki dinimize göre zulme rıza göstermek dahi büyük bir zulümdür. Varın siz zalimlerin mallarını şuursuzca alarak zalime destek olanların halini bir düşünün. Vallahi kıyamet günü her bir mazlumun zalimlerin mallarını boykot dahi edemeyerek zalime destek vermiş olanların yakasına yapışacağını ve sen benim katilimsin diyeceğini unutmayınız.